Annen mi?
Anneannem, anneannem.
Anneanne.
Yanlış mı?
Anneanne de şekerdir.
Evet.
E, yapabiliyorsan tabii hastanede yanında kal.
Bir gece kalmamı rica ettiler de.
E, rica etmezse de kalman lazım. Yani onların morale, sevgiye çok ihtiyacı oluyor. Yani ya Allah vermesin ölüyorlar ya sevgisizlikten. Mesela yetmiş yaşında ölüyor normal. Genç yaşlılar sayılır yetmiş mesela.
Elini de kırdı.
E tabii yani yaşlılar sevgiyi kaybettiklerinde ölürler bak söylüyor.
Zor durum.
Yani onların ilacı budur. Sevgi oldu mu onlar Allah'ın yüz on yüz yirmiye kadar da yaşarlar yani. Çok çabuk bıkıyorlar. Mesela çok konuşmalarını yılıyorlar. Kardeşim çok sevap kazanırsın. Ayette diyor Cenab-ı Allah. Öf dahi deme diyor. Öf ne demek? Sıkıl, sıkılabilirsin diyor. Çünkü insan ne zaman öf der? Sıkıldığında. Sıkılsanız sakın öf demeyin diyor Allah. Ya onları mutlu etmek değil mi? Uzun yaşamasına vesile olmak ne güzel ya. Yani değil mi? Onlar böyle zinde bir ruhla. Böyle mesela hastanede bakımına gidiyor ama bitkin. Böyle uyuyor hastanın başında. Öyle olmaz. Çakı gibi olacaksın. Diri, canlı, ona moral veren değil mi? Neşelendiren, gönlünü alan. Nöbetleşe olabilir. Biri mesela uyur, öbürü gelir çok canlı olur. Hastanın başında bitap olunmaz. Veyahut mesela adamın gözünü alıyorlar, Allah vermesin. Hüngür hüngür ağlıyor başında. Ya bu çok büyük bir ahlaksızlık, terbiyesizlik. Ne istiyorsun ya? Sorun nedir yani? Ne kadar terbiyesiz bir hareket ya. Ne kadar saygısız bir hareket, vicdansız bir hareket. Onu üzmeye çalışıyor ya. Yani onu da ağlatmaya ve üzmeye çalışıyor. Eline ne geçecek? Onun morale ihtiyacı olduğu belli. Yapılır mı böyle bir şey ya? Bilakis son derece neşeli, rahat, huzurlu bir ortam olması lazım. Ama hastaneler çok kasvetli ya. Bu çok korkunç bir şey. Buna bir çözüm bulsunlar.
Bir de her yeri beyaz boyuyorlar.
Kardeşim, hayır, kötü bir renk böyle şey. Beyaz da değil ya, böyle kirli, e, kirli sarı gibi.
Şampuan.
Her yer şey, floresan, ölü ışıklar. Ya iktisat edeceğiz orada mı tuttu kardeşim? Başka şey de iktisat edin yani. Ölü ışıklar, havasız ortamlar. Çok uydurma küçük yataklar, cendere gibi, yani tabut gibi. Onun içinde adam nereye alıp dönsün ya? Öyle yatak mı olur? Ya normal klasik yatak olması lazım. Hükümet gibi böyle. Oraya giren, sa- yani sağlam giren hasta çıkar oradan. Allah vermesin. Olmaz. Hastane böyle yeşillik falan güzel değil mi? Bakımlı olması lazım. Şeker anneannenin başında bekle. Evet. Sevgilerimi ilet.
Tabii inşallah.